Neye hazır mıyım aşkım?
Aşkım mı hayret, Kıvılcım da burada değil ama beni tanımadın galiba Ozan. Selin ben, eski sevgilin.
Çok sert tepkiler veriyorsun Selin. Ve inan bazen hakkımı yiyorsun. Zamanı gelince her şeyi sana anlatacağım.
Zamanı geleli çok oldu ama senin açıklaman hala ortada yok Ozan. Belki çok saçma olduğundan gelmeye çekiniyordur.
Selin'cim ne yaparsan yap şu anda sana anlatamam. Tamam mı?
Son sözün bu mu yani Ozan?
Ozancığım işin var mı?
Aa, yok Kıvılcım.
Bir dakika gelebilir misin o zaman? Sana anlatacaklarım var.
Tabii geliyorum hemen.
Gitmeyeceksin değil mi Ozan?
Gitmem gerek Selin.
Ya bizim konuştuğumuz şeyden daha önemli ne konuşabilirsin ki Kıvılcım'la?
Selin gitmem gerekiyor. Zamanı gelince sana her şeyi anlatacağım, tamam mı?
Ya inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum. Aa, hiç sorun değil Kıvılcım, oturabilirsin sen ya. Keyfine bak yani.
Ya Selin, sen ne yaptığının farkındasın değil mi?
Evet farkındayım Leyla. Önemli değil artık zaten. Ozanlarımızda her şey bitti. Unuttum gitti.
Ya neden Kıvılcım'a böyle davranıyor ki?
Bilmiyorum açıkçası, artık merak da etmiyorum.
Boş ver, zaten yakında anlaşılır.
Anlaşılmasa da olur. Baksana ne mutlular yani. Buldular onlar birbirlerini zaten.
Ay Ozan, burası biraz soğuk mu oldu yine?
Aa Kıvılcım, dur ben sana üstümü vereyim.
Ama sen üşüme sonra.
Yok yok Kıvılcım, üşür müyüm hiç ya?
İnanmıyorum ya. Bir kere yaptın bana böyle bir şey Leyla.
E hani unutmuştun?
Ya nasıl unutayım Leyla? Daha bir gün bile olmadı ki ayrılalı.
Ya boş ver. Erdem de İrem Su'nun yanında oturuyor. Yani ben hiç dert ediyor muyum? Ya dert ediyorum ama ben ona yapacağımı biliyorum zaten.
Oturun. Yoklama yapmayacağım bugün. yirmi kişinin neresini yoklayacağım ki? bin üç yüz altmış altı Erdem şerefsizi, bin üç yüz yetmiş beş Selin Beynamazı, aynı tas, aynı hamam. Verdiğim ödevler yapıldı mı?
Ödev vermemiştiniz ki hocam.
Ödev vermediniz ki hocam. Hmm. Sana mı soracağım? Sırtı, beynamaz, ükela. Gel bakalım tahtaya, Sevri. Kardeşini de al öyle gel. Geç bakayım. Bugün problemlerden gideceğiz. Bakalım kimin ne problemi var, kimin ne problemi yok. Hepsini göreceğiz. Problemin nedir senin kızım? Hocaya gelince değil papuç gibi. Dut yaprağı. Generation Next.
Şaka şaka. Tabii ki bu anlamda bir problemden değil, matematik problemlerinden gideceğiz. Ha. Şincik, bu bin üç yüz yetmiş beş Selin Beynamazı'nın elinde bir dost var. Ne kızım tost?
E yok hocam.
Yok hocam. Aa, o zaman hiç matematik dersi yapmayalım. Problem ettiğin şeye bak Beynamaz. Git bakayım iki tane tost kap. Haydi marş marş. Saatte elli kilometre hızla git. Zaten sabahtan beri bir şey yemedim. Midem eşkiyor. Asit yapıyor devamlı, gaz. He, bu Selin Beynamazı'nın tostuna karşılık Leyla Beynamazı'nın elinde ne var?
Hiçbir şey hocam.
Kızım, şimdi siz böyle yapacaksanız biz hiç matematik dersi yapmayalım o zaman. He? Ondan sonra kanaat notları düşük gelir. Kanaat notlarının düşük geldi, velilerin kulağına gider. Veliler okula gelir. Bizim çocuğu neden sınıfta bıraktın? Sen de git bir tane ayran kap bakayım. Haydi. Sen de saatte otuz kilometre hızdan git. Neyse. Şimdi yoklama yapalım. Evet. bin üç yüz yetmiş beş. Selin Beynamazı.
Kantine göndermişsiniz hocam.
Yok ya. Tabii ben salağım. Ben gerizekalıyım. Ben öküzüm. Her şeyi sen biliyor musun sınıfta değil mi? Ama şu an burada mı? Yok. Bakıyoruz yok. Evet. Yok. Sıfır. Bu da benden. Evet. bin dört yüz elli üç. Leyla. Beynamazı o da yok. Onu da kantine yolladınız ya. Demedin şimdi farkındaysan. Aferin.
Oo Diloş süpermiş bu ya. Bu ciğer beş para etmez tam bana göre. Ay teyzem sağ olsun. Elimdeki hastalarımın en kötü durumda olanı buymuş yani. Güzel. Ne yapacağınızı biliyorsunuz değil mi? Ne yapacağız? Of Dilara ya.
Of
Vallahi çürüttün beni, çürüttün. Senin yüzünden bugün gerçekten hasta olacağım he. Ay Allah korusun Kıvılcım öyle deme. <gasps> Ozanlar geliyor kızlar, ben kaçtım.
Kızlar, Kıvılcım nereye gitti?
Biraz yalnız kalmak istiyormuş.
Teyzemden Kıvılcım'ın röntgenini aldım.
Aa, yanında mı?
Evet ama çaktırma.
Hı?
Ya iyi de abi biz de anlarız röntgenden ya.
Nasıl ne anlarız abicim? Bak işte burada bir kalp var. Bir şey anlamıyormuşuz doğru ya. Ee, bu bizde kalabilir mi?
Tabii sorun olmaz.
Sağ ol.
Ya of ya. Kızcağız bari son günlerini mutlu mesut geçirse.
İyi de ne yapabiliriz ki biz onun için?
Bizim yapacak bir şeyimiz yok ama belki Ozan'ın bir şeyleri vardır.
Evet. Ne yapmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Gel abicim.
Hoş bulduk. Nasılsın Sabri amca?
İyi oğlum, öldürmemeye çalışıyoruz. Bu arkadaş?
Ee, Erdem.
Memnun oldum Sabri amca.
Memnun oldum.
Ee, Sabri amca biliyorum çok yoğunsun ama senden bir ricamız olacak.
Söyle bakalım.
Ee, bu röntgen bizim bir arkadaşımızın ve doktorlar çok az zamanının kaldığını söylüyorlar. Bir bakabilir misin?
Ver bakayım. Fena görünmüyor.
Fena görünmüyor mu? Nasıl yani? Ölmeyecek mi?
Hayır, ölmeyecek. Hatta ciğerleri bayağı sağlam. Sadece küçük bir iltihaplanması var ciğerin uç noktasında. Ama bu hastalık için de yeni aşı çıkardılar.
Aşı mı?
Emin misin Sabri amca?
E kırk senedir bu işi yapıyorsam eminimdir oğlum.
Ya doğru tabii ya, benimki de akıl işte.
E o zaman yanlış teşhis koymuşlar. Kurtardık oğlum Kıvılcım'ı.
Kurtardık kardeşim be, kurtardık.
Engel olmayayım gençler ama önce arkadaşınızın o iğneleri olması lazım.
Ee, peki senin işin kaç gibi biter Sabri amca?
Neredeyse bitti gibi. Ben de çıkmak üzereyim.
Peki senden bir şey daha istesek?
Ne demek, seve seve.
Tek zannediyor annem, baban, İrem Su, Dilara.
Kıvılcım ölecek mi?
Bu arada e, Sabri amca doktordur kendisi. Alanında bir numara, en büyük kral.
Yok bir şeyin kızım, korkma.
İyi, korkmuyorum zaten amca. İyiysem sorun da yok demektir. Bence kapatalım biz bu konuyu, değil mi?
Aa bir dakika bir dakika. Sen demek Kıvılcım'ı ondan öyle.
Selin'cim sonra konuşuruz bunu, tamam?
Yo yo yo, şimdi konuşun bence.
Yok yok, önce yapmamız gereken bir şey var.
Neymiş o?
E, evet Kıvılcım. E, hastalığının iyileşmesi için on iki tane iğne olman gerekiyor.
İğne derken?
O kadar önemli bir bedel değil. Özellikle sağlığın düşünüldüğünde.
Aa, evet Kıvılcım, bence eğlenceli bir deneyim olabilir bu.
Ben o iğneyi olmasam... Ol, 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 ol.
Bu iğneyi olmazsan bu hastalık başına iş açabilir.
Ben iğne falan olamam amca, gerçekten bak. Alerji yapar, ben de kaşıntı yapar, kabarırım ben. Amca gelme üstüme üstüme ne olur. Amca çek şunu. Çok günah bak, çok günah gerçekten. Yaklaştırma onu bana. Ben çok korkarım iğneden. Ya bak vallahi hem ben sana yalan söyledim biliyor musun? Vallahi ben hasta değilim aslında.
Herkes iğneyi görünce aynı şeyi söyler.
Ne alakası var ya? Bak yaklaştırma onu bana, çok pis olur. İçinden gitse yaptığına bakıyorsun öyle.